Selam kardeşlerim, hoş geldiniz. Bugün de Brawl Stars oynayacağız ama bugün efsane kutular açacağız ve Leon'u çıkartmaya çalışacağız. Ki Leon da çıktı arkadaşlar. Sizden gelen taktikleri Nono Live canlı yayınımda denedim ve Leon açtık. Onun da videosunu şimdi koyacağım ama sizden şöyle çok güzel bir like istiyorum lütfen. Like atmayı unutmayın. Her akşam da Nono Live'da canlı yayındayım. Bekliyorum sizi. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi bakın. Konumu Kırgızistan yaptım, tamam mı? Konumu Kırgızistan yaptık. Bu Kırgızistan yapıp ee, ne yapacağız? Give me Leon yazacağız. Tamam, bu taktikleri bir deneyelim bakalım. Şuraya Give me Leon. Tamam, yazdım. Şimdi kaç kutu açacağım? Büyük kutu açarak başlayalım, tamam mı? Açıyorum, hadi bakalım. Verecek mi? Karakter açacağız. Hayır, vermedi. Bir daha açalım. Oo, bir dakika. Bunda da yok. Bir daha açayım. üç tane kutu açtım. Abi o kadar. Bir daha açayım. Bak, Kırgızistan yaptı konumu. Abi hani yalan mı bunlar? Hiçbir şey çıkmıyor ya. Büyük kutu. Aha. Aa, süper. Carl çıktı arkadaşlar. Süper Ender. Carl'ı çıkardık. Mükemmel. Şimdi tamam, bu taktiklerden birini yaptık. Dili İngilizce yapıp deneyelim bakalım. Bir cacık çıkacak mı? Dil ayarını evet değiştirmek istiyorum. Ver bakalım İngilizceye. Ver bakalım. Şimdi dili İngilizce yaptık. E şunları bir açalım o zaman. Bunu kime bassak ya? Carl'a ver. Ver abi. Al abi. Süper. Gelsin bul. Kupa yolunu da alalım. Şu kutuyu bir açalım bakalım. İngilizce yaptık dili. Hikaye bence de bunlar. Tamam. Bir şey açtık. Bunu da kime versin? Shelly'e ver gitsin abi. Aç bakalım bir kutu daha. Var mı bir şey karakter? Kupa yolundan bir cacık çıkmadı. Bugün bayağı bir kutu açacağım arkadaşlar. Bayağı bir kutu açacağım. Evet. Gelsin abi Jesse. Mükemmel. Alayım şunları. Ödülleri alayım. Jesse'ye basalım abi. Büyük kutu açalım. İngilizce yaptık dili. Var mı bir şey? Bakalım çıkacak mı? Yalan mı gerçek mi göreceğiz. Ver abi. Ver abi. Yok. Bir cacık yok. Abi hiçbir şey yok mu ya burada? iki bin kupaya kadar adam bayağı bir kastırmış ha. Helal olsun. Kardeşim benim. Şimdi şunları da alayım. Evet, gelsin abi Brock. Ver Brock. Kupa yolu karakterlerini bir alalım bakalım. Süper. Brock da geldi. Ver şunu abi. Hani oğlum dil İngilizce yaptım, hiçbir şey çıkmadı ya. Ancak kupa yolu karakterlerini alıyoruz. Ver abi Brock'a. Şimdi şunları da aç. Ver abi Jesse'ye. Aç büyük kutuyu.
Oho. Bir kutumuz daha var. Ver kutuyu. Bak üç yaz daha bir şey çıkabilir. Aha bir. Lan be, heyecanlandım. Var mı böyle bir şey? Ver abi Jesse'ye. Ver Dynamite'i gelsin. Arkadaşlar bugün bu hesabı öyle bir açacağız ki. Efsane mükemmel yani. Tamam, buraya kadarmış. Buraya kadarmış. Baya bir karakter var. Şimdi İngilizce taktik hiçbir alta yaramıyor bence. Bunlar hikaye birader. Tekrar Türkçe'ye geri dönelim. Taktik yazın bakayım chat'e. Tamam, dili İngilizce yapayım tekrar ve bütün kutuları hızlıca açalım bakalım. Ne çıkacak? Küçük kutuları açacağım. Başlıyorum açmaya. Hadi bakayım. Açalım abi. yüz dört tane kutumuz var. Küçük kutu. Var mı bir şey? Kutulardan bir şey çıkacak mı? Leon çıkar mı acaba? Çok merak ediyorum. Leon, Spike, Crow. Yeter. Üçünden biri çıksa yeter. Açalım. doksan dokuz kutumuz var. Bayağı bir kutu varmış ya. Adam bayağı hesap kasmış. Bakayım. Aa. İngilizce hikaye. Abicim. Bence İngilizce ile dille ala- Aa, güzel. Bak İngilizce yaptık. Rico çıktı. Ne diyor? beşinci sıra güç puanını al. Carla ikinci ol. on dört ücretsiz. Tamam. Eren senin dediğini deneyeyim. beşinci sıradaki tamam. Carla birinci olup şimdi dile o zaman çeviriyorum. Tamam, İngilizce yaptık, bir karakter çıktı. Türkçe'ye geri dönüyoruz. Şimdi Carla birinci olup Tara'ya şunu da bir deneyeceğim. Tara'ya üç defa bas. Tara çıkıyor. Tamam. Önce bir Tara'yı bulalım. Tara nerede abi? bir. Böyle mi? bir, iki, üç. Bir de şuradan simgelerden Tara'ya üç defa basayım. Bakayım çıkacak mı? Ee, Tara nerede abi? Göremedim ya. Allah Allah. Nerede lan Tara? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, bir, iki, üç. Tamam. üç defa tıkladık. Açalım bakalım. Hızlıca açacağım. doksan beş kutu var. Bakalım Tara gelecek mi? Hani? Büyük kutu açalım bir de. Bakayım, bakayım, bakayım. Yok. Bir tane daha büyük kutu. Hadi bakalım. Yok abicim. Bir daha açayım. dokuz tane var daha. Aa, Poco geldi. Güzel. Bak güzel ha. Farklı şeyler <laughs> deniyoruz. Ama bence şansa bansa. Ne? Bir küçük kutu aç, iki büyük kutu. Karakter çıkacak. Tamam, bunu da deneyelim. Şimdi Poco geldi. Bir küçük kutu açıp deniyoruz. İki büyük kutu açalım. Hadi bakalım.
Elmas güzel. Açalım bakalım verecek mi? Yok abi vermedi. Hikaye çıkmadı. Başka taktik. Başka taktik söyleyin bakayım. Şeliz. Bir dakika önce şu taktiği deneyelim. Hesaplaşmada Karla birinci olup kutu açacağım. Hero ne? Herkes içerik üreticisi yerine diyor ki Medine Hero yaz. Çıkıyor tamam. Önce şunu bir deneyeyim. Karla birinci olup arkadaşlar deneyeceğiz. Bir bakalım çıkacak mı gerçekten. Şu kutuları hemen hızlıca al. Aman bunlar birbirlerini kesmeye çalışıyor. Çabuk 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 çabuk. Şu kutuları alalım abi. Karla birinci olup kutu açacağım. Bakalım. Gerçekten de bir şey çıkıyor mu? Gel la buraya gel. Dur kardeş bir dakika. Bir dakika seni öldüreyim. Bot gibi lan bunlar. Bot gibiler ha hakikaten. Şimdi şunları hızlıca alalım. Şurada da bir tane kardeşim var. Lan seni öldürmeyeceğim. Bekle. Karla birinci olayım arkadaşlar. Kutu açıp deneyeceğiz bakalım. Karakter çıkıyor mu? Aha. Kaç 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 kaç. Tamam güzel. Şimdi şurada bir çarpışma dönüyor. Şu arkadaşı ben bir alayım şuradan. Sen bir öl canım. Şurada da bul var. Bunu da öldürelim kardeşimizi. Sonra kutuları açıp taktiklere devam. E niye oraya saklandın? Bunlar bot mu arkadaşlar? Chat'e bir yazın bakayım. Bunlar bot gibi duruyor ya. Evet son bir savaşçı kaldı. Bundan sonra kutu açacağız. Sonra şu hero yazıp o taktiği deneyeceğim. Nereye gittin lan? Jesse neredesin? Gel Jesse. Hacı Jesse. Oğlum bu nereye saklandı bu ya? Ha buradaymış. Geldim. Evet şimdi Karla birinci olduk. Tamam. Hemen deniyoruz bakalım. Karla birinci olup kaç kutu açacağım? Şimdi. Kutuları açmaya devam. Karakter çıkana kadar açacağım. Bakalım çıkacak mı? Aa, oha lan Jacky çıktı. Oğlum bu taktik işe yarıyor mu cidden? Şaka gibi ha. Karla birinci ol dedi. Küçük kutu aç dedi. üç tane. Jacky çıktı. İkinci kutuda. Bir kutu daha açayım. Bakayım. Tamam. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Herkesin dediği taktikleri yapıyorum şu anda. Hakikaten çıkıyor karakter ya arkadaşlar. Valla. Dili Çince yapıp yirmi kutu mu açayım? Şimdi tamam dili... Oğlum geri bak bulamayız. Çince hangisi bunun? Bu Korece, bu Japonca. Bir dakika şunu deneyeceğim. Şimdi ee, adımı Sosi Jopi yapayım diyorsun. Ama adı değiştiremeyiz. Şimdi arkadaşın hesabı bu olmaz. Şuraya içerik e, destek yerine ne yaz demiştiniz şuraya arkadaşlar?
Bak daha burada mega kutu var. Aa, mega kutu açalım bir tane. İç Supercell. Şimdi bu taktiği de deneyelim. Sonra kutu açalım. Geldik abicim buraya. Koda Supercell yazdım. Girdim. Tamam, geçersiz dedi. Bir de Hero yaz diyorlar. Hero. Onu da yazalım. Hero. Okey. Yazalım. Tamam, sonra şu mega kutuyu bir açayım bakayım. Çıkacak mı bir şey? Ha, bu değildi ya. Nerede o? Şu. Açıyorum bakayım. Var mı bir şey? Hadi bakalım. Yok abi. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Mega kutuyu açtık. Bir cacık yok. Bir de şu büyük kutuyu açalım. Aç abicim. Ver bakayım gelsin. üç diyor. Hani bu dediklerinizi yaptım olmadı beyler. Ama küçük kutuları açmaya devam edeceğim. Bakalım başka ne karakter verecek. Taktikleri devam ediyoruz. on tane kutu aç demiştiniz. on tane küçük kutu açacağım. Şu, şu anda dördüncü kutuyu açıyorum. Şu beş oldu. Bu altı oldu. Bu yedi. sekiz. dokuz. on. Bakayım. Bu taktik hikaye. Bu taktik bir C C yaramıyor. Ha, sonra bir tane büyük aç demiş. Açayım, seni mi kıracağım? Al. Yok arkadaşlar, o taktik bir C C'ye yaramıyormuş. Şimdi bana chat'e başka bir taktik yazın. Herkes bir taktik yazsın. Ha, logoya gelip Mortis'e bas diyor. Tamam. Deneyelim. Mortis. Bakalım bunlar gerçekmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on defa Mortis'e tıkladım. Kutu açayım. Bakalım çıkacak mı bir şey. Evet, yetmiş altı kutum var. İkinci kutu. Üçüncü kutu. Elmas. Dördüncü kutu. Beşinci kutu. Altıncı kutu. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Aha, bonus bir elmas ya. Bir de büyük kutu aç. Bakalım. Aha, kalan iki diyor lan. Tüh, Allah cezanı vermesin. Tamam. Bu da hikayemiş. Bu da yalanmış. Çıkmıyor. Şimdi şuraya geldik. on tane kutu açacağım. Şunu yapıştırayım. Evet, bu kişiyi destekliyorsun. Açalım abi. Bakalım verecek mi? on tane kutu. Aa, oha! Oha! on tane oğlum Leon çıktı lan. Kim yazdı bunu? Clash Game yazınca on küçük kutu dedi. Oh. <laughs> Leon'u açtık ya. Oha! Helal olsun. Oğlum bu taktikler <laughs> yalan mı gerçek mi anlamadım ya. Oğlum Leon açtık lan, boru değil yani. Oha.
Vay canına. Çok ilginç değil mi ya? Dur bir dakika, bir dakika, dur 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 dur. Çok ilginç arkadaşlar. Leon açtık ya. Gördünüz mü? Şimdi çete şey e, içerik destek yerine Clash Games yaz dedi. Ama bu şanstır ya. Bence şans yani. Clash Games yazdım buraya. Neyse durdur diyelim. Tamam, destek vermeyelim. Rosetman'e destek olalım. Rosetman. Bir de kardeşimiz Rosetman'i severim ben. Rosetman'e destek olalım arkadaşlar. Tamam mı? Bakalım. Şimdi Sandy mi çıktı? Abi çok ilginç ya. Böyle destek bir dört kutu var. Onları bir açalım. Belki bir şey daha çıkar. Bakalım. Rosetman yazıp dört kutu deniyoruz. Bakalım bir şey çıkacak mı? Açalım abi. Açalım. Açalım. Bir de şuradan beş tane de küçük kutu açalım. Bakalım çıkacak mı bir şey? Ha, bonus bir yok. Aç abicim. Aç abicim. iki kutu daha. Hadi bakayım bir tane daha. altmış kalanı yok. on tane kutu açıyorum. Hadi bakalım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Hadi on bir olsun. Bir tane de benden. Hani birader çıkmadı hiçbir şey ya. Dili İspanyolca yap demişler. Tamam, diğer taktikleri söyleyin. Uğur Emre Kozan teşekkürler kupa için. Evet şimdi. Başka başka yazın bakayım. Başka yazın. Hadi bakalım başka yazın. Bekliyorum. Başka taktik. İspanyolca mı? İspanyolca. Tamam, İspanyolca deneyelim bakalım. İspanyolca yapıyorum dili. Ondan sonra tekrar kutu açmaya devam. Kaç tane kutu açacağız? İspanyolcayı seçip. Tamam. Abi ben tahmin ettim. Avengers. Neyi tahmin ettin? Şimdi on tane böyle açacağım. Hadi bakalım. İspanyolca yaptık. on tane kutu açacağım. Bu iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oha! Oğlum İspanyolca yaptık. De Daryl çıktı ya. Darly. Vay be. Hakikaten çıktı. Biri de diyor ki iş beş kere ultisini doldur sonra çık. Tamam. İstediğimiz, bak gördünüz mü? Şeyi çıkardık. Bayağı güzel oldu. Şu karakteri. Dili de İspanyolca yaptık. Şimdi artık İspanyolcadan çıkabilirim herhalde, değil mi? İspanyolca kalmasın. Türkçe yapalım şunu. Hemen.
Bir de Almanca yap demişler. Hadi bakalım, sizi mi kıracağım? Dili Almanca yapalım abi. Al bakalım. Almanca yapıyorum arkadaşlar. Almanca yapıp on kutu aç demişler. Açalım. Şimdi Almanca oldu. on kutu gelsin. Şu bir. iki. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz ve on. Bakayım. Yok abi. Hikaye Almanca'da hikaye çıktı. Demek ki neymiş? Almanca'da bir cacık çıkmıyormuş arkadaşlar. Türkçe'ye, güzel Türkçemize geri dönüyoruz. Şimdi dükkana Legendary yaz demiş. Tamam, yazayım. Legendary yazıp altı kutu açınca çıkıyor diyor. Şimdi gelelim markete. Tamam mı? Dediğini yapayım. Şöyle yapalım. Tamam mı? bir iki üç dört beş altı. Hadi yedi olsun. Hadi sekiz olsun. Hadi dokuz olsun. Hadi on olsun abi. Oha! Oğlum onuncu kutuda Penny geldi ya. Var mı öyle bir şey? <laughs> Leon da çıktı. <laughs> Çok güzel değil mi ya? Şimdi şöyle yapalım. Shelly ile gaza öl demiş. Tamam mı? Shelly ile gaza öleceğim abi. Sonra kutu açacağım, tamam mı? Türkçe dilinde çıktı. Last Çimen. Dili Japonca yap. Aç demiş. Tamam. Şimdi ben hiçbir şey almıyorum. Gaza öleceğim. Hadi abi şu gaz bir an önce gelsin de gaza öleyim ben ya. Şimdi şu soteye geçelim. Gaza ölüp kutu açacağım arkadaşlar. Ne diyor? Abi cin ile birini çekip sonra öl diyor. Tamam, şu gaza bir öleyim abi. Evet. Evet. Öldük. Tamam, gaza öldük. Süper. Çıkalım, kutu açalım. on tane kutu açayım. Bakalım çıkacak mı bir şey? Merak ettim şimdi ya. Hakikaten. Şöyle bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Hadi biraz daha açayım. Devam edelim. Bakalım çıkacak mı? Hani abi hiçbir şey yok ya.
Yok abi, dokuz kutum kaldı. Hiçbir şey çıkmadı. yetmiş tane elmasımız var şimdi. yetmiş tane elmas. Ee, mega kutu kaç paraymış? Bakayım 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 bakayım. Abi belki bir şey açabilirsek şu mega kutudan bir şey çıkabilir. Neyse tamam. Şimdi başka bir taktik söyleyin. Crow nasıl çıktı? Crow Master yaz bakayım. Bütün kutuları açacağım, hadi bakayım. Dynamic'le girdik, bakalım bir şey verecek mi? Son dokuz kutu kaldı. Alayını açacağım. Bakalım bir şey verecek mi? Hayır abi, hiçbir şeycik yok. Açıyorum. Açıyorum son üç kutu. Bundan sonra bir şey çıkmaz. Ve bayağı bir taktik denedik bugün. on tane, evet. Bütün kutuları bir, bitirdik arkadaşlar. Kupa iki bin. Çıkan savaşçılar. Ee, şunları geç, kupa yolu karakterlerini. Bakın bayağı bir Rico falan geldi. Leon'u açtık sonuçta. Önemli olan Leon'u çıkarmaktı arkadaşlar. Leon'u açmış olduk. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şurada elmasla da şu mega kutuyu alıp açalım. Belki diyeceğim de hiçbir cicik çıkmadı. Boşuna aldık. Aha. Yok abi yok. Evet. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.